Yürüyeceksin millet, yürüyecek arkandan, sana selam getirdim.
Sakarya Şube Başkan Yardımcısı Sayın Ali Kemal Esen'i kürsüye davet ediyorum.
Bu zor zamanlarda bile bahane üretmeksizin bizleri motive eden, ilk önceliğimiz personel maaşları diyen ve bunu her ay tekrarlayan Sayın Doktor Faruk Özlü'ye teşekkür etmek istiyorum.
Hak İş Konfederasyonumuzun Genel Başkanı, Hizmet İş Sendikamızın çok değerli Genel Başkanı,
Enflasyon artı iyileştirme yapmak zorundayız. Dolayısıyla biz olsak da olmasak da Sayın Başkan'ın baktığı yer bu kadar olumlu. Onun için inşallah biraz sonra kendisi rakamları ayrıntılı bir şekilde açıklayacak. Toplu sözleşmemizle elde ettiğimiz imkanlarımızı en kısa zamanda zaten uygulanarak ve inşallah önümüzdeki yıllarda da yine enflasyonun üzerinde zamlar sağlanarak sizleri azami ölçüde mutlu etmeye çalışacağız.
Türkiye'nin istikrarı için hepimiz üzerime düşen, üzerimize düşen sorumluluğu yerine getireceğiz. Ben bu ülkenin çocuklarına, bu ülkenin evlatlarına gerçekten inanıyorum. Bu ülkenin potansiyeline, gücüne, imkanlarına da inanıyorum.
Bu olağanüstü dönemler Türkiye'nin içeriden ve dışarıdan kuşatılması, operasyonların yapılması, finans üzerinden Türkiye'nin bir şekilde zora sokulması ve döviz faiz üçgeni içerisinde Türkiye'nin istikrarsızlaştırması projesine karşı hepimizin uyanık olması lazım. Bu ülkeyi seven, bu ülkenin birliğini, bütünlüğünü savunan hepimiz bu ülkenin istikrarı içinde hep beraber üzerimize düşen sorumluluğu yerine getireceğiz. Ben bu anlayış içerisinde bu toplu iş sözleşmesinin daha da anlamlı olduğunu düşünüyorum. İnşallah toplu iş sözleşmemizle beraber zorluklarımızın asgariye indiği, ihtiyaçlarımızın bir bölümünü en azından e, temin ettiğimiz bir dönemi birlikte yaşarız. Gönlümüz istiyor ki tabii ki sizin bütün taleplerinizin karşılandığı, gerçekten daha fazla imkanları elde ettiğiniz bir dönem olsun. Ben bunun zorluklarını da biliyorum. Yaşamın zorluklarını da biliyorum. Ama siz yine de bu rakamların daha üstünü hak ettiğinizi de biliyorum. Canla başla bu şehre çalışıyorsunuz, hizmet ediyorsunuz.
En son sözleşme yapan Bolu muydu? Bolu'nun üstüne çıktık. Ortalaması, ortalaması bir arkadaşımızın alacağı maaş, ortalamasını söylüyorum, on iki bin altı yüz elli lira. Arkadaşlar bu Temmuz'da gelen zamlardan sonra, e, zamlardan sonra dikkate alırsak yüzde yetmiş üç artış demek. Yani Temmuz iki bin yirmi ikiye göre maaşlarınızda yüzde yetmiş üç artış oldu, oluyor bu sözleşmeyle. Ee, geçen sene Ocak ayına göre bakarsak yüzde yüz kırk üç artış var. Komşu illere göre en yüksek, e, rakamı biz veriyoruz. Hep beraber. Maaşları zamanında alacaksınız. Bundan sonra da hep beraber çok çalışacağız. Bu şehri Türkiye'nin, Türkiye'nin en iyi, en yaşanabilir, en güzel, en temiz, her şeyle en mükemmel şehirlerinden birisi yapacağız. Bunda kararlıyız. Hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum.
Helal et, hakkın bize emanet.